Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda üretim, dağıtım ve tüketim ünitesinin son başlığı olan tüketime evet, israfa hayır konusunu işleyeceğiz. Hemen başlıyoruz. Madem konu başlığımızda israf kelimesi var, önce israf kelimesinin anlamına bir bakalım. İsraf, kaynakların, ürünlerin, emeğin ve zamanın boş yere harcanmasıdır. Örneğin yiyebileceğimizden fazla gıda almak, elbise ve ayakkabılarımızı çabuk eskitmek, aşırı su tüketmek ve lambayı boş yere yakmak birer israftır. Ülkemizde başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere ilgili bakanlıklar, yerel yönetimler ve sivil toplum kuruluşları tarafından israfla ilgili yarışmalar düzenlenir. Bu yarışmalar öğrencileri israfın zararları hakkında düşünmeye teşvik eder. Onlarda israfla ilgili farkındalık ve duyarlılık meydana getirir. İsrafla ilgili ilk konu başlığımız ekmek israfı. Maalesef çocuklar, ülkemizde günde yaklaşık 5 milyon ekmek çöpe atılıyor. Bu gerçekten de çok korkunç bir sayı. Ekmek israfının en büyük nedeni insanların gereğinden fazla ekmek almasıdır. Bunu engellemenin en basit yolu da yiyebileceğimiz kadar ekmek almaktır. Ayrıca bayatlayan ekmekleri atmak yerine kızartma, tost yapabilir, çorbaya katabilir, köfte harcı olarak kullanabilir ya da ekmek tatlısı yapabiliriz. Ekmek israfını azaltmanın bir başka yolu da paketli ekmek tüketimini yaygınlaştırmaktır. Çünkü paketli ekmeği derin dondurucuda 6 aya kadar saklayabiliriz. Yemek istediğimizde de ekmeği ısıtarak veya kendiliğinden çözülmesini bekleyerek tüketebiliriz. Sadece ekmeği değil çocuklar, evimizde pişen yemekleri de israf etmemeliyiz. Yiyebileceğimiz çeşitte ve miktarda yemek pişirmeli, artan yemekleri daha sonra tüketmek üzere doğru koşullarda saklamalıyız. Ülkemizde israf edilen ekmeğin parasıyla her yıl 60 hastane, 120 okul yapılabilir. Ayrıca ülkemizde gıda israfının büyük bir kısmı her şey dahil otellerde sunulan açık büfelerde gerçekleşiyor. Şimdiki konu başlığımız su israfı. Dünyamızın yaklaşık 4'te 3'ü sularla kaplı çocuklar. Ancak bu oran bizi yanıltmasın. Çünkü tatlı su denilen kullanılabilir sular yeryüzündeki toplam suyun çok az bir kısmını oluşturuyor.
Dünyadaki suyun tamamını bir sürahinin içinde kabul edersek, bunun ancak bir çay kaşığını dolduracak kadarı tatlı sudur. Bütün bu bilgiler su tüketimi konusunda ne kadar sorumlu davranmamız gerektiğini sanırım göstermektedir. Küçük önlemler alarak evimizdeki su israfını önleyebiliriz. Bu amaçla varsa evimizdeki bozuk muslukları tamir ettirmeli ve böylece suyumuzun boşa akmasının önüne geçmeliyiz. Ayrıca dişlerimizi fırçalarken veya ellerimizi sabunlarken musluğu açık bırakmamalıyız. Banyo süresini mümkün olduğunca kısa tutmalı, sebze ve meyveleri yıkadığımız suyu biriktirerek bu suyla eğer varsa çiçeklerimizi sulayıp balkonumuzu yıkamalıyız. Diğer yandan tuvaletlerdeki sifonu gereksiz yere kullanmamalıyız. Su tasarrufuna yönelik bu davranışları hayatımız boyunca alışkanlık haline getirmeliyiz. Suyun bilinçsizce tüketilmesi sonucunda tarımsal üretim azalır, barajlardaki elektrik üretimi düşer ve sularda yaşayan canlı türlerinin nesli tükenir. Günlük hayatta en fazla israf edilen kaynaklardan biri de elbette ki elektriktir. Elektrik, ihtiyaç duyduğumuzda düğmeye basıp ya da fişi prize takıp kolayca faydalanabildiğimiz bir kaynaktır. İşte bu kolaylığı sebebiyle bazen elektriğin kendiliğinden oluşan ve tükenmeyecek bir kaynak olduğunu düşünürüz. Ancak ülkemizdeki elektrik enerjisinin önemli bir kısmı kömür, petrol, doğalgaz gibi tükenebilir kaynaklardan elde edilmektedir. Bu yüzden elektrik enerjisini kullanırken tutumlu olmalıyız. Lambaları ve elektrikle çalışan ev aletlerini gereksiz yere açık bırakmamalıyız. Fırınımız çalışırken kapağını sık sık açmamalıyız. Aynı şekilde buzdolabımızın kapağının açık kalmamasına dikkat etmeliyiz. Elektrik tasarrufu herkesi ilgilendiren bir konudur. O yüzden ailemize ve çevremize şu uyarıları yapabiliriz. Sıcak su için evimize güneş enerjisiyle ısıtma sağlayan sistemler kuralım. Giyeceklerimizi tek tek değil, biriktirip topluca ütüleyelim. Ütüleme işi bitmeden 5 dakika önce ütümüzü fişten çekelim. Çünkü ütünün sıcaklığı fişten çektikten sonra da devam eder. Evimizi sıcaktan ve soğuktan korumak için gerekli yalıtım önlemlerini alalım. Çamaşır ve bulaşık makinelerimizi ekonomik programda çalıştıralım.
Buzdolabımızı güneş ışığı görmeyecek şekilde yerleştirelim. Elektrik enerjisini kullanırken tasarruf kadar verimliliğe de önem vermeliyiz. Salondaki iki lambadan birini söndürmek tasarruf, aynı aydınlatma için daha az enerji tüketen bir ampul kullanmak ise verimliliktir. Bu sebeple elektrikli ev aletleri satın alınırken enerji kullanımı az olan ürünler tercih edilmelidir. İsraf edilen ürünlerden biri de kağıttır. Kağıt genellikle ağaçtan elde edilen bir tüketim malzemesidir. Bu nedenle kağıdın israf edilmesi daha fazla ağacın kesilmesi anlamına gelmektedir. Oysa hiçbirimiz ağaçların kesilmesini, ormanlarımızın yok olmasını istemeyiz. O halde kağıt kullanırken tasarruf etme bilinciyle hareket ederek kağıt israfına yol açacak hareketlerden kaçınmalıyız. Kağıt israfını azaltmak için kağıdın her iki tarafını kullanmalıyız. Bilgilerimizi bilgisayar ortamında korumalı ve iletmeliyiz. Yapacağımız işin niteliğine uygun olarak doğru kağıdı kullanmaya özen göstermeliyiz. Ayrıca kullanılmış kağıtları ve kartonları çöpe değil, geri dönüşüm kutularına atarak bunların yeniden kazanılmasına katkıda bulunmalıyız. İsraf etmememiz gereken kaynaklardan biri de giysilerimizdir. Giysi giderleri ailemizin bütçesinde önemli bir yer tutar çocuklar. Bu nedenle ihtiyacımız yoksa giysi almamalıyız. Giysilerimizi ve ayakkabılarımızı kullanırken onların ömrünü kısaltıcı hareketlerden kaçınmalıyız. Aynı giysileri kardeşlerimizin veya ihtiyacı olan başka çocukların da kullanabileceğini düşünerek temiz tutmaya ve doğru koşullarda saklamaya dikkat etmeliyiz. Kullanmadığımız giysilerimizi Kızılay gibi yardım kuruluşlarının giysi toplama kutularına bırakmalıyız. Son konu başlığımız zaman israfı. En önemli israflardan biri de zamanın boş harcanmasıdır. İnsanlar kollarında saat taşır. Evlerinde neredeyse her odada saat bulundururlar. İş yerlerinde, toplu taşıma araçlarında, şehirlerin meydanlarında saat vardır. Çünkü zaman çok kıymetlidir. Ancak bu kadar önemli olmasına rağmen genellikle zamanı gerektiği gibi kullanamayız. Peki zaman israfının önüne geçmek için ne yapmalıyız? Öncelikle zamanımızın sonsuz değil, sınırlı olduğunun bilincinde olmalıyız. Bu yüzden oyuna, televizyon izlemeye, uykuya ve yemeğe gereğinden fazla zaman harcamamalıyız. Zamanı verimli kullanma adına hayatımızı planlamalı ve işlerimizi bu plana uygun olarak yapmalıyız.
Yapılan bir araştırmaya göre çocuklar, her yıl 253 milyar liralık kaynak israf ediliyor. İsraf edilen bu kaynakla 16 derslikli 84 bin, evet yanlış duymadınız, 84 bin ilköğretim okulu yapılabiliyor. Sadece bu sayıya bakarak bile israf etmenin ne kadar kötü bir şey, tasarruf yapmanın da ne kadar iyi bir şey olduğunu anlayabiliriz. Evet sevgili çocuklar, böylece videomuzun sonuna geldik. Umarız videomuz size faydalı olmuştur. Derslerinizde başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.